Merhabalar dostlar. Arkadaşlar dokuz Nisan kapanışına göre, tabii ki bu arada Ramazan bayramımız da mübarek olsun, onu söyleyeyim. dokuz Nisan kapanışına göre riskli durumda olan sekiz tane hissemiz var. Neye göre belirledik bunu? R S I değeri arkadaşlar yetmiş beşin üzerinde olan ve Bollinger Bandı'nın en üst noktası, yani en üst çizgisinin üst tarafında kapatan hisseler var arkadaşlar. Bunlar. Burada tabii ki İş A T R biraz farklı bir kulvarda. İş A T R'nin günlük işlem hacmi oldukça düşük çünkü bir lot arkadaşlar iki milyar seksen altı bin, pardon iki milyon, iki milyon seksen altı bin lira. Yani bir ev parası, onu ayrı tutacağız ama bu sekiz hissenin içinde İş A T R de var. Ee, ikinci hissemiz arkadaşlar Garanti Yatırım Ortaklığı, biraz riskli durumda, aşırı derecede değerlenmiş, e, hisseler kıvamına gelmiş teknik anlamda. Üçüncü hissemiz arkadaşlar Vakıfbank. Dördüncü hissemiz R A L Yatırım Holding arkadaşlar. Beşinci hissemize baktığımız zaman T A V Havalimanı olarak karşımıza çıkıyor. Altıncı hissemiz Vestel Beyaz Eşya. Yedinci hissemiz arkadaşlar Akdeniz Yatırım Holding olarak karşımıza ve son hissemiz arkadaşlar Halkbank olarak karşımıza çıkıyor. Tekrar söylüyorum bakın arkadaşlar, bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece teknik olarak R S I değeri yetmiş beşin üzerinde olanlar bu aşırı alım bölgesinde olduğu anlamına geliyor. Ve Bollinger Bandı'nın üst tarafında arkadaşlar bu da fiyatlamanın teknik anlamda yüksek olduğu anlamına geliyor. Haberiniz olsun diye söyleyelim. Ee, tabi dikkatli olun, stop loss'larınızı iyi belirleyin arkadaşlar. Al tut sat tavsiyesi kesinlikle ve kesinlikle değildir arkadaşlar. Dikkatli olmanız, kendinize ona göre kendi hedeflerinize uygun strateji belirlemesi sizin faydanızadır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.